Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi geliyoruz. Öncelikle Excel folders yaratacağız ve Excel okuma metodumuzu yazacağız. Read range diye. Daha sonradan da şu argümentlere göre bir metot hazırlayacağız. Şurada ne demişim arkadaşlar? IO olarak girecek. O yüzden data table'larımızı ne yapıyoruz? Öncelikle hızlıca bir initialize ediyoruz. Geldik. Initialize kısmımız burası. 3 tane initialize ediyoruz şuraya. Data table. Assign atıyoruz hemen. Data table SAS tablosu. Data table SAS da diyebilirsin zaten. Data table tablo demek. Aynısının satı gelsin. Sat ve personel. Pardon, bir tane daha assign atalım. Data table Allah. Data table personel. Initialize ediyoruz. Initialize ettiğim şekli şu şekilde. New data table dedim. Hepsini hemen bir annotation ekleyelim. Init dedik arkadaşlar. Yeterli init. Initialize ettiği belli zaten. Şurada sadece sat diyelim şuna. Şuraya da personel. Şimdi bunları data table olarak alalım arkadaşlar hızlıca. String değil bu. Bu bir data table. Bu da bir data table. Her yere erişebilmesi için, her yerden erişilebilmesi için main'i aldım. Çok güzel. Birinci aşamamızı bitirdik. Burası artık bana kızmayacaktır. Ve hala kızıyor. Bakalım neymiş. Tamam. Hemen şurada Excel ile ilgili hiçbir şeyim yok. Hemen geliyorum arkadaşlar. Project Add dedim. Folder Excel Operations dedik. OK dedik. Hemen içine geliyoruz. Sequence açıyorum. Read Excel File. Create dedik. Bakın şimdi template'e geliyorum hızlıca. Bunları hep yapacağım arkadaşlar. Yani hiç öyle hazır beklemiş şekilde başlamayacağım. Her seferinde yeni oluştururken gideceğim, hep buradan alacağım. Üşenmeyeceğim.
Kendimi uyarlıyorum. Uyarladım, süper. Şimdi argümentlerim vardı. Birincisi in config. Her yere bunu da arkadaşlar kullanın kullanmayın koyun. Muhakkak bir şekilde kullanıyorsunuz. In pardon IO data table dedik. Hemen direction'ını çevirdik. Data table dedik. Bu arada argümentler de böyle veriyor UiPath'te. Ben de o standartı yiyorum. Hani şey diyebilirsiniz hocam neden hani I, O data table demiyorsunuz. Alt tire ile kendisi de öyle veriyor. O yüzden çok sorun değil bu şekilde. Ama kesinlikle direction'ların ismiyle direction tutsun. Diğer türlü çünkü çok zor oluyor. Yani yanlış yaptığınızda bulması zor. İlk önceden temiz başlamak lazım. In file file çok güzel olmadı. File path desek daha güzel olacak. In data table file path şu anlık benim için bu kadarı yeterli. Geldim. Excel Application Scope ki arkadaşlar genelde Excel işlemlerinden önce Excel'in açık olup olmadığını ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Şuraya bir kill process atılır. Kill process diyelim. Ki zaten en başta bütün close, yani bütün her şeyi close etmemiz lazım. Bak, onu unutmuşuz aslında. Ne yapacağız? Onu hemen eklememiz lazım. Bu videodan sonra mı eklerim, daha sonra mı eklerim? Belki genel bir refactoring ederken ekleriz ama ben zaten şu an söyledim. Hemen kendiniz bir kill process diye bir metot oluşturun. Ve içerisine de 5-6 tane kill atın. Her birine de Excel, Chrome, Explorer, SAP Login, Logon her şeyi koyun arkadaşlar. Beni beklemeyin. Şimdi in file path diyelim. Bu file path benim okuyacağım. Read range range dedim. Şimdi o zaman sheet de vardır burada. In sheet name, in sheet name. Add headers'ı seçili mi? Seçili. Data table'ım IO. Tabi şurada aslında ne yapmamız lazım hemen? Logumuzu koyuyoruz. Şöyle tamamlandı diyelim. Başlıyor. In file path okunacak da diyelim. Tamam.
Ben main'e geliyorum. Exist'i geçtiğini farz ediyorum. Çünkü buraya şimdi 3 tane atacağız. Hemen sequence'ımızı atıyoruz. Zaten geçmediyse bir tanesi bile geçmemesi benim projemde hataya neden oluyor. Direkt throw atıyorum. Buraya düşüyorum. Süreci bitiriyorum. Çünkü burada %100 her şeyin doğru olması gerekiyor. Path kontrolden sonra read excel diyoruz. Metodum burada. Şöyle geliyorum. Read Excel file dedim. Şimdi ilk SAS için hemen annotation'ımı ekliyorum. Bu SAS için. SAS için dedim. Import arguments'ıma geldim. Config'imi koydum. Data table, data table SAS. File path in file path, yani file path SAS olacak. Sheet name. Süper. Şimdi sheet name'im belli değil. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi 3 tane Excel'imde ne yapmam lazım? Açıp bakmam lazım. Sheet name'leri ne? Personel tablosu, satın alma siparişi, satın alma talepleri, hepsini açıyorum. Config'imi de açayım. Config'in içerisinde göndermem lazım bunları. Config'imi de açtım. Bayağı bir Excel açtım şu anda. Süper. Açılsın. Hepsi açılsın. Şu an hepsi açıldı. Sonra Excel sheet name diyorum. Tabi bu sabit olmayabilir arkadaşlar. Genelde sabit olur. Sabit olmazsa dinamik olabilir. Atıyorum diyebilirsiniz ki hep bir tane mi geliyor? Evet, hep bir tane geliyor. İlk sheet'i al. Get workbook sheet'ten sheet listesi döndürür. String listesi. Sıfırıncı item'ını alıp geçebilirsiniz. Şu anki case'imde hep sabit olduğunu farz ediyorum. Personele personel. Sheet'imle personel. Personel yok, şöyle yapalım. Sheet name of personnel table. Ne olduğu belli olsun. Sheet name of SAS table diyelim. Hep bir düzen, bir ahenk içerisinde olsun. SAS, bir tane de SAT diyelim şuraya. Okuyan desin ki evet, bu developer işini güzel yapmış. Yeniden adlandır. Sağ tuş demeden CTRL C ile de alınabiliyor diye biliyorum. Şöyle alalım. Bu da satın alma talepleri.
Yani sat table. Bir de ne kaldı arkadaşlar? SAS kaldı. SAS'a da gidelim. Satın alma siparişleri şurada var. Yeniden adlandır. Şöyle hepsini, sadece i kısmı galiba şeyde kaldı. Sorun değil. Siparişleri. Tamam. Aldık. En baştan başlayalım. Şimdi en başta SAS vermiştik. SAS'ı alalım. Şurada. SAS için dedik. Bu bir yerde kullanılıyor şu anda gördüğüm kadarıyla. O yüzden config'ten almak mantıklı. Config dedim. Nokta toString nokta trim. SAS aldık arkadaşlar. Hemen sat ve personeli de yapıyoruz. Hızlıca yapıştırdım. Buraya sat dedim. Buraya personel. İçine de gerek yok. Kötü durmuş. Personel sat diyelim. Şunu da silelim. Argümanlarımızı değiştirelim. Config sabit. Data table artık bu sat. Dot ctrl space yaptım. File path bu değil. File path'i farklı. Sat. SAS table'a gidelim hızlıca. Şu satın alma talep. Personel. File path'im personel. Config'ten de şöyle personeli alalım. Çok güzel. Şunu da aldık. Tamam. Bakalım Open Workflow diyelim de içerisinde. Tamam. Zaten file path'imi de veriyor muydu? Veriyordu. Buradan görebilirim okunup okunmadığını. Şimdi burayı kapatalım. Ctrl S diyelim. Config'imizi kesinlikle kapatalım. Kayıtları da kapatıyoruz. Excel'e dair bir şey var mı? Var. Kapatalım. Çalıştıralım. Şu an çalışacak. Bakalım ne yaptık. Tabii bundan sonra bir kontrol daha var. Bu da bu data table'lar gerçekten dolu mu? Öncelikle var mı? Sonra varsa oku. Okudun. Okudun ama dolu mu boş mu? Sonuçta bir tane tablonun boş olması benim sürecimi etkiliyor mu? Etkiliyor. Hemen kontrole bir sonraki videoda kontrole ne yapıyoruz arkadaşlar? Data table rows count kontrol, yani data table satır kontrolü diye bir kontrolümüzü ekliyoruz hızlıca.
Bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. Biraz uzun olmuş olabilir. O yüzden bu videoyu sıkıştırmayalım. Hemen diğer şeye yapalım. Videoda onu yapalım. Hızlı aklımıza gelmişken. Soğutmadan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar okuyor. Okanacaktır demişiz. Onu U yaparız birazdan. Şurada okanacaktır ama ben bir yerden oku dediğim an olay biter. Çünkü bu her yerde değişti. İşte metodun güzel yanı. 3 yere gitmiyorum. Burada sadece argümanlar değişti arkadaşlar. Bakın ortadakinin içine gireyim, okunacaktır oldu. Şöyle bak, okunacaktır. En üsttekine gideyim. Bak. Metod yapmanın güzel yanı. Bir tanesini değiştiriyorum. Değişiyor. Bak, okunacaktır oldu hepsi. Single Responsibility Principle. Ben bir sonraki videoda şu kontrollerimizi ekleyelim.